Ailendeki herkes bana karşıyken, kimse bana güvenmezken sen bana arka çıktın. Bana inandığın için ne kadar mutlu olduğumu bilemezsin Rade.
Sen bu evin hizmetçisi değil, gelini olacaksın.
Sitara'nın kızı Tara herkese hak ettiği cevabı verecek.
Sen elinden geleni yapmaya devam et. Ben de bu arada yavaş yavaş bu aileyi parçalara ayırmaya devam edeceğim Mahua.
Hayır! Hayır. Bunun olmasına izin veremem.
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.